Alo.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Dem Baba Özel Okulları. Ben Cem. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben okul kayıt ücretleriyle ilgili bilgi alacaktım da.
Tabii hemen size yardımcı olayım. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Nasıl bir bölüm düşünürdünüz?
Yani tıp falan düşünmüştüm ama hani karar da veremedim.
Evet. Hmm, çok güzel bir bölüm. Tıpta peki özellikle düşündüğünüz bir bölüm var mı?
Böyle kardiyoloji olabilir. Yani seviyorum koşmayı falan.
Hmm. <laughs> Aa, çok güzel. Kardiyoloji özellikle koşu bölümünde bizim en çok tercih ettiğimiz ve meslek dalında e, arkadaşlara atadığımız <laughs> bir bölüm. Yani yardımcı olmayı çok isteriz size. Ofisimize bekleriz sizi. Ofisimizden işleri yürütüyoruz.
Tamam, olur, geleyim ben adres verirseniz.
Tabii tabii adresi veriyorum ben size. Bu Bağlarbaşı Camii var, biliyor musunuz?
Aa, yok, bilmiyorum.
Tamam, Bağlarbaşı Camii'yi arkanıza veriyorsunuz. Önünüzü döndüğünüzde karşınızda kocaman Dem Baba Özel Okulları ofisini bulabileceksiniz.
Peki, teşekkürler.
Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Hı, gerizekalı.
Ee, Cem Bey merhaba, rahatsız ediyorum da e, bir müşteri geldi. Sizinle görüşmek istiyormuş.
Tamam. Çağır içeri.
Yani biraz garip geldi bana yani.
Gelsin.
Fakir gibi sanki ama
Garip derken.
yani parası yok gibi işte.
Hı. Tamam, gelsin içeri. Al.
Cem Bey, arkadaş geldi.
Tamam. Buyurun oturun siz.
Cem Bey, beni buraya kabul ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, ben e, okulunuzda okumayı çok istiyorum. Yani bana bir şekilde yardımcı olsanız yani.
Hı. Sen şimdi bu okulda okumak istiyorsun, öyle mi? Peki ne kadar paran var dostum?
Ben yani parayı soruyorsunuz ama yani ben nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Benim param yok. Ben fakirim. Cem Bey, fakirim. Lütfen. Ben okumayı çok istiyorum yani çalışırım. Ne yapar? Yani burada gerekirse tuvaletleri bile temizlerim. Ama okurum. Bana yardımcı olun. Okumayı çok istiyorum.
Sen şimdi param yok diyorsun. Çalışırım diyorsun. Okurum diyorsun. Hayır kurumu mu lan bura? Yürü git, kalk git lan.
Ya, ayıp oluyor ama yani fakiriz diye bir insanın bu kadar yani şey yapılmaz ki. Çok gururuma dokundu Cem Bey, neden böyle yapıyorsunuz? Neyse gidiyorum ama ama de ağzımı bozmayayım. On yıl sonra.
on yıl sonra.
Alo. Ya güzel kardeşim, ödeyeceğim diyorum sana ya, ödeyeceğim. Ya ne çok sık boğaz ettiniz ya. Tamam, e, öğrenciler bu ay ödemediler paralarını ya. Ödemediler, benim bir suçum, benim bir problemim yok güzel kardeşim. Bu ne iştir ya, sık boğaz ettiniz. Tamam kardeşim kapat ya, kapat. Kapat, ödeyeceğim ben ya. Ulan nereden girdim ben bu işe, kimin bedduasını aldım lan? Ulan biri anamızı küfür et, neyse ağzımı bozma.
Ee, Cem Bey merhaba.
Ha söyle.
Şey, e, okulu almak isteyen müşteri geldi de.
Öyle mi? Ha he- hemen al içeri, al al. Al hemen içeri. Al içeri.
Buyurun beyefendi, Cem Bey sizi bekliyor.
Oo, hoş geldiniz, buyurun. Cem Bey, Cem Bey. Hatırladınız mı beni? Simanız tanıdık geliyor ama hatırlayamadım. Cem Bey, Cem Bey, hatırlamadınız. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Size okumak istemiştim ve bana yardımcı olmamıştınız. Bana baba yavrusun demiştiniz ama ben Almanya'ya gittim. Almanya'da Göteborg'da şirketinizi almaya geldim. Ya işte düşmez kalkmaz bir Allah. Şimdi neyse parası hepsini burada satın almaya geldim. Gerekirse kredi kartı. Taksit yapıyor musunuz? Bir, şimdi hatırladım seni. Okula almak istiyordum. Evet. Tamam. Sözleşme hazır. Geç içeri. Verelim sana okulu. Tamam, geçiyorum ben. Gel.
Ne oldu Suphi Bey? Cem Bey verdi mi okulu size?
Verdi. Okulu komple verdiler bana. Aldım okulu. Fazla mı gurur yaptım ne?